Leyl Suresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yemin olsun. Bürüyüp örttüğü zaman geceye ve parıldadığı zaman gündüze. Yemin olsun. Erkeği de dişiyi de yaratana. Ki sizin emek ve gayretiniz mutlaka dağınık ve parça parçadır. Kim verir ve sakınırsa ve güzeli doğrularsa, biz ona en kolay olanı kolaylayacağız. Ama kim cimriliğe sapar ve kendisini tüm ihtiyaçların üstünde görür ve güzelliği yalanlarsa, biz onu en zor olana sevk edeceğiz. Aşağı yuvarlandığında malı onu kurtarmayacaktır. Yemin olsun, doğruya ve güzele kılavuzlamak sadece bizim işimizdir. Sonrası da, öncesi de sadece bizimdir. Ben sizi köpürerek yanan bir ateşe karşı uyardım. Şiddete çok düşkün bedbahttan başkası girmez ona. Yalanlamış, sırtını dönmüştü o. İyice sakınan da ondan uzak tutulur. O ki, temizlenip arınsın diye malını verir, onun katında hiç kimsenin karşılığı verilecek bir nimeti yoktur. Hiç kimsenin ona karşılık olarak verilecek bir nimeti yoktur. Yüceler yücesi Rabbinin yüzünü özleyip istemek için veren hariç. Yakında mutlaka hoşnut olacaktır.